Yani şu ayı mantarlarını görmüştüm. Şöyle doğru gidiyor sıra. Hatta yukarıya doğru da gidiyor. Bakın. Şu dönemde bayağı bir ayı mantarı çıkmış. Şöyle görüldüğü gibi her yer ayı mantarı. Şöyle devam etmiş işte mantarlar. Bakın ayı mantarlarına. Ayı mantarı yenilen bir mantar fakat şu süngerini yolduğumuzda içerisi yeniyor bunun. Bu kurtlanmış bile. Bugün ayı mantarı değil de kanlıca mantarının peşindeyiz. İşte farklı farklı mantarlar yeni yeni çıkmaya başlamış. İstediğimiz bollukta bir mantar yok şu an. Şunlar gılı gılı dediğimiz mantarlar. İşte şurada bu ayı mantarlarını takip ettim de şuradaki kanlıcaları gördüm. Mantar mantarı çekmiş yani, bakın. Bakın şöyle şu ereltlerin içerisinde. Şu güzelliklere bakın. Harika bir güzellik. Yine şurada. Kanlıca mantarları henüz çoğalmadı. Çoğalanlar, çıkanlar da zaten toplanıyor. İşte harika kanlıcalar. Yani şunları görmek insana yetiyor ya. Etrafında birçok ayı mantarı. İşte kanlıca mantarı. Kökünü şuraya bırakalım. Göstermek için söktüm mantarı. İşte şu güzellikleri görüyorsunuz. İşte mantar bu işte. Güzellik bu. Şuna bakalım. Görüyorsunuz. Harika kanlıca mantarı.
Eğreltilerin içerisinde ilerliyoruz. Bakın şurada daha farklı mantarlar var. Çıkmaya başlamışlar. Çok değişik. Borazan mantarına benzer. O mantar hakkında pek bir bilgim yok. İşte değişik değişik mantarlar şöyle. Şu ileride küçükler var mesela. Eğreltilerin içerisinde mantarların oluşması için mükemmel bir yer. Bakın şu güzelliklere. Sobelen mantarları. Şu mantarı alalım. Bu mantarın içerisi siyahlaştığında yenmez. İçerisi siyahlaşır bunların. Bir günde bu mantarlar bozulur. Sobelenler. Bir tadına bakacağız inşallah bu sefer. Hiç fena değil. Çok güzel. Saklayalım bakalım.
Sağına soluna bak diyecektim. Bak bir tane de burada.
Orada da var. Şunlara bak ya. Ah. İşte. İkisini koysam bir kişiyi doyurur bunlar ya.
Bak ne bulmuş.
Ne o? Dede mantarı mı? Ha.
Kırmızıları <laughs> aldın ha.
Dede mantarı ha?
Yiyecek misin sen onları?
Şurada gördüğümüz kanlıcalar otların içinden çıkamayınca kırılmış mantarın üzeri şöyle. Yine yanında da bir tane var. Evet, anca bu kadar. İşte mantar bunlar ya. Kanlı kanlı şöyle. Mantar buldun mu da etrafına bakacaksın. Şu olabilir mi? Olabilir fakat bozulmaya başlamış iyi tarafını. Şöyle görelim mantarı. Evet, bu burada bozulmuş. Bu artık burada kalacak. Şöyle görüldüğü gibi. İşte tam yenecek ebattılar. Taze taze. İşte kanlıcalar. Eğreltilerde bereket var. Gördün mü şunları? Oo, burada da varmış. Eğreltilerin içine bakmaya devam edelim o zaman. Onları alalım oradan.